Islıyorlar bak aşağıda.
Altımıza yeniden geldiler.
Yeniden göndeririz kanka ya. Oh tamam. Mermim bol herhalde. Ne ok atamıyorum ben? Allah Allah. Ha, ok takmamışım ben çünkü. Metal okum bitmiş. Okun çekiş hızı ne kadar güzel lan ben. Şey, iyi ki vermişim o okçuluk yeteneğine. Tamam. Başka zombi var mı buralarda? Yok. Şöyle elimde ışık tutayım da ışık kaynağı olayım size. Ben de yemek yiyeyim hemen masada.
Yahu ne oluyor lan? Hay zombi kitlemez gitti yani, güzel parçalıyordum amına koyayım.
Efendim kızım.
Oo, hoş geldiniz. Üç kişi oldu.
Hmm. Bu nereye kırıyorsun lan?
Burayı kırayım ya. Genişleteceğiz ya biraz. Engel olmasın. Şuraya bir doğru sökeyim.
Ondan sonra şu yuvarlak kısmı da kapatırız.
He.
Burayı da alsak mı ki?
Alabiliriz aslında da. Yo aşağıya kırsan şey olacak. Şeyim kırıldı. <laughs> Oy. Tık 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 tık. Ne kızım ne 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 oy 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 oy.
Gündüz oldu. on dört on dört buraya yeni bu.
Baba.
Balyoz buraya yeni de.
Baba.
Tamam.
Haydi haydi haydi. Pizo. Sarı civciv.
altı yüz otuz sekiz tane şey var burada. Odun var. O zaman bunları buradan alsak. Ananı. Hiç böyle tahmin etmemiştim. Bir de şunu şu başını kırdık mı komple gider ya.
İnşallah. Giderdi bence de.
Tahminimce öyle.
Gider, gitmesi lazım ya bence de. Yetmedi.
Buraya mı yapışıyor ki ya? Şunları kırsak altımızdaki şeyleri.
Gene düşmez gene şeye bu tahtaya destekli oluyor. Kara şeklidir ya. Zaten üstü kalıyor.
Oo, hoş geldiniz. Buradan.
Ama kahvaltımı da yaptım.
Oğlum bir anda altı kişiye yükseldi lan izlenme.
Altımı hoş geldiniz gençler hepiniz.
Sen ne yapabilirik? Şükür bu da kırıldı ya.
Hmm, Tamam.
Geriye kalan burası genişletmek. Ben şu demirleri işe koyayım da erisin.
O zaman odun alayım.
Şunu kapatırız zaten. <clears throat> Bir şey.
Aslında buradan bir kapı mı yapsak yukarı?
Garaj kapısı yapabiliriz aslında ya.
Garaj kapısı var da.
Garaj kapısını kıran.
Garaj kapısı üretebiliyor musun?
Üretiliyordu şeyde ya, tarif noktasında.
Bir, bir bak bakma hele üretebiliyor musun?
Evde olacak o. Demir garaj kapısı üçe ikiye üretebiliyorum.
iki, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Şu an burası beş. beşe bir, iki, üç, dört.
beşe üç var burada işte. Bir de çelik garaj kapısı.
bir, iki, üç. bir, iki, dört, beş.
beşe üç var, onu yapamıyorum ama.
beşe üç yapman lazım.
Onu yapamıyorum işte ama şeyi yapabiliyorum. Kepenkli kapı beşe dört var kepenkli kapı. Kepenkli kapı oturtursak nasıl olur?
Ya sen nerede?
Ama yüz elli tane demir istiyor.
Demir var ya. Üretiriz demir, sıkıntı değil.
Kasa kapısı da yaparız. Kapıları da güçlendiririz. Yani buraya girişi daha da zorlaştırırız.
Tamam. Ya taşınacaksak yapmıyor.
Ne?
Taşınacaksak yapmıyor.
İyi mi sence burası? Taşınam dersen taşınam.
Ya bana baksana burası çok eski püskü bir şey yani. Her yeri yıkık bükük. Hani bunu buranın
O zaman gidem bir yer bulam oraya yapam.
kalma saç.
Aga şu arabayı yapabilsek var ya, araba şasisini ben çok iyi olacak ya.
Evet.
Şu motosiklete binebiliyoruz mu iki kişi?
İki kişilik mi?
Bir tane motosiklet var. Küçük motosiklet değil, ötekisi.
Ha, büyük büyük motosikleti diyorsun sen. Ha, ona mod ekleyip iki kişi binebiliyorsun ama modu yapabileceğim mi o da önemli.
Koltuk yapıyorsun. İki kişi binebiliyorsun.
Direkt araba yapalım da ya.
Bu şey e, yeni base'e mi taşınacağız diyorsunuz? Ne, ne yapacağız ki? Söyleyeyim bakayım.
Yeni base'e gitsek mi ki diyoruz.
Ha, abi bura.
Mesela dört çarpı dört kamyonet için.
Yeni base yapacak şey yaparım ya. Yeni base yapacaksak kendi ellerimizle yapalım. Hazır bir yere yapmayalım da kasabadan biraz uzaklaşalım madem.
Ha, ha, o da o da güzel bir mantık bak. Kendi beytimizi kendimiz de yapabiliriz.
Çünkü şey e, bu hazır binalara konuyor ne hazır binalara konduktan sonra bir edit falan yapamıyor ne senin bloğun olmadığı için. En azından kendi hayal gücümüze göre şekillendiririz. Etrafa tuzaklar sereriz, çok güzel olur.
Oğlum yine tuzak.
Ve zombiler her tuzaklara bastığında beleş X P gelir. Harika. Ama şimdi envanter hangi eşyaları alacağız? Önemli olanları alalım bari.
Envantere hepsini alıp götürürük ya.
Kimya istasyonunu yapalım mı şimdi?
Olur olur. Kanka o kimya istasyonunu yapalım ve harita bayağı büyükmüş lan. Biz de az bir şey keşfetmişiz ha.
Oğlum on bin nerede harita amına koyayım.
on bin nerede mi? on bin ikisi, on bin ikisi mi bu? Hmm.
Hmm. Şu kamyonet şasisiyle kamyonet aksesuarını bir bulsak var ya yaparız da.
Şunu nasıl kaldırıyorum lan?
Neye, neye bulmamız lazım?
Şu eve kaldır.
Kamyonet şasisiyle kamyonet aksesuarı dört çarpı dört. Geri kalanı zaten var.
Hop.
Teker var, motor var, kurşun araba aküsü var. Sadece şey, kamyonet şasisiyle kamyonet aksesuarları.
Şunu da ayarlayayım bir.
Tüccarda satılmıyor mu peki? Hiç baktınız mı?
Neyler?
O dediği iki parça.
Ee, vallahi onu işte tüccar satıyor mu bilmiyorum ki. Satıyorsa bir dört beş kası vardır bence ya.
Öyle vardır. Görev yaparız ya. Para çok toplarız.
Olur olur. Hatta şöyle yapalım. Ha.
Ben gidiyorum şu anda bakma.
Dur bakalım. Ha. Şunu da şöyle ayarladık mı? Şunu da şöyle çarpı bastık mı? Tamam. Şimdi hangi malzemeler lazım? Bisikletle ben bir loot'a çıkayım mı sizin için?
Kanka tüm parçalar var, sadece motor dört çarpı dört kamyonet aksesuarıyla dört çarpı dört kamyonet şasisi. Bakıyorum bakalım.
Acaba ha bir dakika lan, hani şey askeri kamyonlar falan var ya, onlardan parçalayınca onlardan çıkıyor mu ki? Bence onlardan çıkıyor.
dört çarpı dört değil bu.
dört çarpı dört
dört çarpı dört kamyona teker lazım dört tane.
Bu teker yapılır. Bize
Kamyonet şasisi lazım.
yerde kal zombi.
Ee, motorumuz var. Kurşunun kurşun araba aküsü de var. dört kamyona aksesuarları lazım. Kamyonet aksesuarları ne kanka bir dakika.
Kamyonet aksesuarı tahminim hani askeri üslerde şey var ya kamyonet, onlardan çıkıyor bence.
Aynen.
Hatta ben bir gittiğimiz şey e, askeri üste ben bir gideyim şu kamyonu parçalayıp geleyim.
Olabilir.
Hadi gidelim İbo, ben de geliyorum o zaman.
Oh, was there something else?
Hemen parçalayayım gelen.
İngiliz anahtarın var mı?
İngiliz anahtarı olması lazım.
İngiliz anahtarıyla parçalayacağız İbo.
Bir tane.
Ha, İngiliz anahtarıyla mı parçalayacaksın?
Evet.
Aynen. E, normal çekiçle parçalasan vermez.
He. Tamam, tamam, o zaman ben direkt geri döneyim şöyle. Heh. Ben de çeki
Ben şu anda İngiliz
Tamam.
şey acaba var çünkü.
Gel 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 benden al İngiliz anahtarını.
anahtarı almaya gidiyorum. Ben geldim ya.
Ha tamam. İki kişi beraber de yapsanız daha hızlı şey yaparsınız ya.
Şu zırhları ben şey alt iki tanesini çıkarttım. Çok hızlı stamina yiyor ya.
Bence kodum blokları geri al sen kaptan. Hani
Uy ne drop yedim lan öyle.
Tamam alırım.
sabitlemediklerini. Aşağıda da bunlardan zaten. Yukarıda da vardı sarılardan.
Burada da.
E, hangisi, hangisinden ne?
Ya sabitlenmedik şeyler vardı ha, onları alıverir.
Alırız alırız. Şöyle hop.
Ben şuradan bir yemek
Ben odun
Gel bakayım buraya.
alayım.
topluyorum.
Şimdi ben önce...
İngiliz anahtarı bizde olacaktı ya.
Heh. Dur ben şu silahları bir onarayım da şöyle. Gerekli malzemelere sahip değil miyiz?
Ama şu an İngiliz anahtarı yok gibi gözüküyor.
Ne istiyor onu?
Ben ben bir tane base'den aldım. Bir tane tek varsa bende.
Ya iki üç tane vardı base'de de ama nerede?
He.
Ben base'de bir tane tek gördüm.
Ha, tamam o zaman ver bana sonra.
Peki İngiliz anahtarını craft edebiliyor muyuz ya? Edebiliyorsak çok güzel olur.
Üç seviye var bende ki.
Üst seviye. O, olur olur.
üç seviye hayat kurtarır.
Şöyle yapalım. Ha. <clears throat>
Ben gelip benden alabilirsiniz.
Geliyorum ben şu an yüz elli yüz otuz dört metre. Tek kişi yapar, bir kişi de kollar ya, yapacak bir şey yok şu an.
Bakalım. Yok yok şey sen kırarsın ben arkandan korurum seni.
O da olur.
Sıkıntı yok kankacığım.
Zombi mombi geliyor ya kırarken.
Tamam tamam olur olur. Ben senin etrafını şey yaparım. Ee, kontrol ederim.
Nereye gittin ya sen?
Buradayım baba ya. O da odun kırıyorum.
Gördüm şu an. Arkandayım hemen.
Öyle.
Yanında, sağında.
Bir de bizim şu ha bizim bebek burada aylardır yok lan.
Ha, attım.
Ama
Onarım kiti de götür onun için. Bak, kır...
onların kiti bende dokuz tane var envanterde ya.
Aynen. Tamam.
Tamam o zaman bu dur.
Varsa sıkıntı yok. Maksat canı bittiğinde bir daha şey yaparsınız.
Olur. Şöyle onları şey var mıydı bize kısa demir boru?
Kısa demir boru var. Bayağı var.
O var var.
otuz taneden fazla var.
Bayağı iyi var.
Ben kastım ya.
What the fuck, bitkisel antibiyotik antibiyotik var lan.
Şöyle drop. Ha.
Izgara bulursanız alın gelin ya.
Ne bulursak?
Izgara yemek ızgarası var var. beş tane sandıklarda olması lazım.
Izgara yaptıydık ya ızgaralardan.
Şu hangisini onlarayım?
Ra- Radyatör değil ha, ızgara.
Şunu onlar. Şunu onlar.
Araba ızgarası mı? Yemek ızgarası mı?
Yemek ızgarası.
Gettiydik biz de burada vardı. Ye- şeyin içinde falan.
Yemek ızgarası var var. yirmi yirmi beş tane var burada.
Tamam. Varsa bir kamp ateşine katak onu.
Olur olur. Hatta şunları da şöyle yapayım ben. Heh.
Bu neymiş lan?
Hatta siz şeye gidecek misiniz? Göle möle gidecek misiniz?
Göl, oyunda göl var da yerini bilmiyoruz maalesef. Daha açamadık orayı.
Açmadınız mı? <chuckles>
Yok daha açamadık. Daha bir kasabadan, kasabayı çok uzaklaşmadık kasabadan ya.
Ben gidiyorum İbo, geliyorsun.
Su bidonlarını da verin diyecektim. Su, su da doldurun diyecektim.
Ya reis. Aleykümselam mister Zorblack.
Ya suyu göle...
Hoş geldin.
Kim yazıyor lan?
Yok çete çete yok da işte ben de yayın açtım ondan. Benim çete yazıyor. mister Zorblack Rivek D C'den geldim. Hoş geldin mister Zorblack. O şey siz İsmail'lerin D C'de de yok muydun sen ya?
Yokum da köpek geliyor arkamdan. İki tane.
Ben ne yapacaktım şu an? Bir dakika ne yapacağımı unuttum lan.
Benim yanıma gelecektin.
Hmm. Yok, yanına gelmeden önce malzeme alacaktım ben.
Aleykümselam. Bay sıfır otuz üç.
Hoş bulduk. Hah, tamam. Bu oyunu sever misin sen mister Zorblack? İlgili çektiği için mi geldin yoksa ben olduğum için mi?
İbo hadi lan, gelmiyor mu?
E, Geliyorum bebeğim ama odun kalmamış evde. Yay tamir et.
Odun bende var, gelip alabilirsin. Bir iki bin tane biriktirdim.
Kim para gönderdi la İbo?
Müzik. Yok yok şey şey para göndermedi. Cengiz Hance hoş geldin. Takip için teşekkür ederim. Hoş geldin. Para göndermedi şey ya ses çalmıyor benim. Çalıyor yok çalmıyor çalmıyor. Bildirim bir şeklinde geliyor böyle drink diye. Bir takip geldiğinde Bam Bam şarkısı çalıyor Arapların o kadar. O da ilk zamanlar yapmıştım ta iki üç yıl önce. Yayında herhangi bir şey drop falan var mı yoksa iyi, iyi- gayet akıcı şekilde mi şu an? Onu bir söyleseniz olur mu? Arada bakıyorum telefondan da drop gelmiş gibi oluyor.
Ey. Evde. He, ne oldu?
Kamil geliyorum yanına dur. <laughs> Geliyorum Velespit'le.
Araba zaten her zaman evde.
Şöyle ah çalılardan bir dakika dur.
Le ben kimle geleceksin ya?
E, Rivek sattı ve hiç oyun açmıyor.
Hadi.
Vallahi şey bizim Rivek e, nerede? Ankara'da üniversite okuyor da bir, bir ay tatile girdi onunki de ailesinin yanına gitti.
Tamam hadi. Görüşürüz.
Bir aydır falan şeyde e, Uşak'ta ailesinin yanında. O yüzden yayın açamıyor. Yoksa şeyde olsa kendi öğrenci evinde olsa yayın açar. Bilgisayarını götürmedi eve. O bisiklet kontrolünü zor ya A S W'de olsa.
Aa, hoş geldiniz beyler, dört kişi oldu.
A S W için bisikletteyken mouse'un ateş tuşuna bas, A S W olur.
Yok öyle ya A S W'de de zor ya kontrol edemiyorum. Ya da toprak yolda olduğum için olabilir ya. Bakalım. İşte e, yayında şey var mı? Drop, mister Zorblack ve Cengiz Han. İkinizden biri.
Şeyi açtınız mı ya? Drop, dropların görünümünü açtınız mı?
Açık.
Airdrop mu? Açık açık.
He. Hani görünüyor mu haritada?
Gö- Aha haritada gözükmüyor. Direkt böyle sarı.
İşte onu açmanız lazım.
Vallahi onu görmedik. Biliyorum olayı okullar tamamen kapandı yaza kadar P C almaya gitti. Almaha mı? Yok lan P C almaya gitmedi eve gitti eve. P C almaya nereden gitsin adamda para yok.